Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto paralarda günün öne çıkan haberleri ve günün öne çıkan kripto paralarının grafiklerini inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlarım bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimiz Beyaz Saray tarafından geliyor arkadaşlar. Biden Bitcoin ve kripto paralara yönelik bir çalışma yürütüyor. Bildiğiniz gibi burada Bitcoin'in çevresel etkisinin azaltılması ile ilgili hayati konulara parmak basacaklarına, bunlara adım atacakları söylentileri dolaşmaya başladı. Buradaki söylentiler Bloomberg'den Law tarafından gelmiş görünüyor arkadaşlar. Kripto madenciliği üzerine, politika önerileri üzerine çalıştığını Biden yönetiminin söylüyorlar. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Herhangi bir POW yasaklamasında veya Proof of Work sisteminin yasaklanmasında veya bunun önünün açılmasında veya buna alternatifler getirilmesinde ilgili kripto paralar kesinlikle sert şekilde volatil hareketler sergileyecektir arkadaşlar diyelim. Evet, bugün Bitcoin ve kripto paralar tekrardan kafasını yukarıya doğru kaldırdı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu FED Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar sonrasında geldi. Açıklamalar genel olarak faiz kararları ile ilgili yapıldı arkadaşlar. Bir numaralı sorunumuz enflasyondur dedi ve enflasyonu düşürmek için gerekeni yapacağız dedi. Burada tabii ki kripto paraları ne etkiledi diye baktığımız zaman da piyasaların Haziran ve Temmuz ayında 50 baz puan faiz artışını fiyatlaması normal görünüyor. Şu an faiz artışlarında bir duraklama durumunu görmek söz konusu değil diyor arkadaşlar. Yani faiz artmaya devam edecek diyor. Burada altını çizmemiz gereken kısım arkadaşlar 50 baz söylemi. Demek ki Haziran ve Temmuz aylarında net bir şekilde 50 bazlık faiz puanı artacaklarını böyle dile getirmiş durumda. Buradaki netlik de kripto paraları rahatlattı ve rahatlama sonrasında da bu yükselişi şu an için gördük diyebiliriz. Evet, enteresan bir isimden enteresan bir açıklama geldi. ABD Senato adayından Dogecoin ile ilgili bir teklif gelmiş vaziyette. Burada Elon Musk'a ve Billy Markus'a, Dogecoin'in kurucusu bildiğiniz gibi Billy Markus kurucu ortağı diyelim. 7 Haziran'daki ön seçimlerde kendisini desteklemesi durumunda Dogecoin ile ilgili yasallaştırma önerisi getireceğini, yani böyle bir öneri taslağı getireceğini söylemiş vaziyette bu aday arkadaşlar. Timothy Urshi diye bir aday baktığımızda Dogecoin'e böyle bir teklif getirmiş vaziyette. Daha doğrusu Elon Musk ve Billy Markus. Bakalım bu iki isimden ne gibi bir açıklama gelecek, herhangi bir tepki gelecek mi izleyeceğiz.
Evet, bu haberimizde BitMEX'in eski CEO'sundan yine bir açıklama var. Açıklamayı özetleyecek olursam arkadaşlar, Bitcoin'de dibin görüldüğünü, kurumsalların bu bölgelerden artık almaya başladığını fakat fiyatın böyle hızlı bir şekilde yukarıya doğru gitmesinin beklenilmemesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bununla beraber 2030 yılına kadar Bitcoin'in 1 milyon doları görebileceğiyle ilgili de açıklamalar yapmış vaziyette. Eski BitMEX CEO'sundan bu açıklamaları görmüş durumdayız. Evet, önümüzdeki birkaç gün içerisinde İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi tatil başlayacak arkadaşlar. Burada daha doğrusu başladı. Bitcoin ve kripto paralarda diğer piyasalarda, para piyasalarında bir geri çekilme, bir durağanlık ve buna bağlı olarak volatilite dengelerinde hareketlilik olabilir arkadaşlar. Çünkü hacim düşeceği için kripto paraları özellikle yukarı aşağı oynatmak çok daha enteresan olabilir, kolay olabilir diyelim. Özellikle şu durumda aşağı yönlü oynatmak çok daha kolaylaşabilir. Bu bakımdan bu tatilleri takip ederek hareket etmemiz de kesinlikle gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Gate.io'nun terminaline geldik ve genel piyasa görüntümüze bakıyoruz. Bitcoin 30.270 dolar bantlarında, Ethereum 1825 dolar bantlarında görünüyor. Luna gene %13 yükselmiş vaziyette 7 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Gate Token 5.39 dolar seviyelerinde seyretmekte. Genel piyasa görüntümüz gördüğünüz gibi kırmızıya dönük. Antor Protokol mesela %21, Flux %10 yükselmiş vaziyette arkadaşlar. Yine BNB diğer projelere göre güçlü duruyor diyebiliriz. Evet, Gate.io'nun başlattığı bir yarışma var arkadaşlar. Bu yarışmaya ilgisini çeken arkadaşlarım olur diye buradan anlatmak istedim. 9. yıl özel toplamda 5 milyon dolarlık bir ödül dağıtılacağı söyleniyor. Burada aslında bu yarışma trade yarışması. Kendi takımınızı oluşturabilirsiniz bu kısımdan veya yalnız başınıza trade ederek yapmış olduğunuz hacimlerle, yapmış olduğunuz başarılı görüntüler ile buradan bu 5 milyon dolarlık ödülden kazanç sağlayabilirsiniz. Detayları ulaşabilmeniz için sizlere bu linki açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Tabii ki halihazırda trade ediyorsanız, yani trade işlemleri gerçekleştiriyorsanız bu tarz yarışmalarda ekstra para kazanma ihtimaliniz de söz konusu olabilir. Bunlara da katılmak kesinlikle bence gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, şimdi geldik Bitcoin'in genel görüntüsüne. Arkadaşlar, Bitcoin'in genel görüntüsünde ne var? Öncelikle dün bir düşüş yaşadık. Bu düşüşten sonra tekrardan yukarıya doğru kafasını kaldırdı. Fed Başkan Yardımcısının yapmış olduğu açıklamalar vesilesiyle. Şu an için 30.770 dolar seviyelerinde bir direnç bulunuyor arkadaşlar. Yatayda önemli bir supply. Daha önceden çalışan bir supply. Şu an 4H'ta bakıyoruz. Buraya geçebilirse yukarıda bulunan 32.400 dolar seviyelerinde ikinci direnç seviyesi, sonrasında da yukarıda bulunan 34.000 dolar seviyesinde önemli bir satış bölgesi bulunuyor Bitcoin'de arkadaşlar. Destek bölgemiz şu an için bu bölgenin 28.500 olduğunu söylüyor bizlere. Yani bu bölgenin altındaki kırılımlarda biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü düşüş derinleşebilir, o bakımdan söylüyorum. Bitcoin'i kısa vadeli bu şekilde takip edebilirsiniz diyelim. Ethereum desteğe oturmuş vaziyette, Bitcoin'e göre birazcık daha farklı gözüküyor arkadaşlar. Burada destek bölgesine baktığımız zaman 1700 dolar bantları. Halihazırda oboya benzer de bir oluşum yok değil arkadaşlar. Burada tobo oluşturur mu bilemem. Tabii tobo oluşturabilmesi için yapması gereken bazı hareketler var. Bu hareketleri görürsek kendisinden Yukarıya gidiş bekleyebiliriz ilerleyen süreçlerde. Fakat 1700'ün desteğinin aşağı yönlü kırılmasına dikkatli olmamız lazım. Yukarıda direnç olarak 1940, daha sonra 2200 dolar, 2150 dolar bantları direnç veya supply bölgesi olarak çalışabilme potansiyeline sahiptir. Evet, SelfKey projesinde dirence geldik arkadaşlar. Dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Daha önceden bu grafiği tabii ki sizlerle paylaşmıştım. Burada 0.0055 seviyelerinde bir direnç bulunuyor. Eğer tabii bu direnç bence çok önemli arkadaşlar. Bir breaker bölge. Bu breaker bölge yukarıya doğru kırılırsa, yani yukarıya doğru iyi bir şekilde pump edilip yukarıda fiyatlanmalar görürsek kendisinde, o zaman diyeceğiz ki gerçekten iyi bir seviyeye geldi. Bundan sonrasını daha iyi, daha pozitif takip edebiliriz. Buradan sonra işte 0.01 seviyeleri, 0.0095 seviyeleri hedef haline gelecektir. Bir sonraki breaker bölge olan bakınız 0.01 seviyeleri de geçirirse çok çok daha pozitif haliyle yukarıya doğru ivmelenmeye kesinlikle K projesi devam edecektir. WAXP'nin grafiğine baktığımız zaman bakın bugün önemli bir atakla beraber supply'dan geri döndü. Supply neresiydi? 0.188 dolar bantları. Buranın kırılımıyla beraber yukarıda 0.24 bizleri bekliyor olacak. 0.24'ü de geçerse fiyat direkt 0.38'lere atma ihtimali söz konusu ve burası çok önemli bir satış bölgesi olacaktır. Buna göre takip etmekte fayda var. Evet, Ford projesine geldik ve destekli bir tutunma görüyoruz. Tabi bugün kendisini %13 yukarıya atmış görünüyor fakat genel görüntüsü hala negatif arkadaşlar. Desteğimiz kısa vadeli 3.20 dolar bantlarındadır. Yukarıda ilk hedefleyeceğimiz breaker bölge ise 4.60 dolar bantları olarak karşımıza çıkıyor. 4.60'ın üzerine atabilirse fiyatta arkadaşlar 8.5-9 dolarlara kadar ivmelenme durumu söz konusu olabilir. Evet, UTK projesine geldiğimiz zaman arkadaşlar bugün yine kafayı kaldıran tokenlardan birisi oldu. 0.20'lerde bir direnç var. 0.20'den sonra da bakın şu kırmızı alanımızın bulunuyor olduğu seviye çok önemli bir geçit olacaktır bizler için. Burası da 0.27 dolar bantları. Yani bu 0.27'nin üzerinde günlük kapanışlar görme ihtimalimiz olursa aynı şekilde diğerlerinde söylediğim gibi çok daha pozitif görüntüler elde edebiliriz UTK projesi için. Tabi buranın geçilmesiyle beraber bir sonraki hedefleyeceği seviyede 0.37 dolar bantları olacaktır. Data projesinde yine yükselen bir trend eğilimi söz konusu arkadaşlar. Bunu neye göre söylüyoruz? Kısa vadeli diplerin yukarıya doğru hareket etmesinden kaynaklı söylüyoruz. Burada tabi bir yükselen üçgen formasyonda oluşturmuş durumda 0.037 dolar seviyeleri geçilirse fiyat direkt yukarıda bulunan 0.055'lere kadar atma ihtimali söz konusu. Bunun breaker'ı ise yukarıda bulunan 0.066 seviyelerindedir. Buranın geçilmesi fiyatı 0.01'lere kadar, daha doğrusu 0.1'lere kadar diyelim, bir sıfır eksik.
ihtimali söz konusudur. Bu seviyelerin arkadaşlar breaker'ın geçilmesi durumunda diyelim. Evet, bugün Holo'da bir yükseliş, bir baş kaldırış görüyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu birkaç gündür böyle bir durum söz konusu. Kendisini destek ettiği seviye 0.0022 dolar bantları. Yukarıda da kısa bir direnci var 0.0032 seviyeleri. Fakat geniş perspektifte baktığımız zaman şuradaki alanı aslında geçmesi gerekiyor. Bu alanın üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor diyelim. Ortalama arkadaşlar 0.0055 seviyeleri diyeceğiz. Buranın üzeri çok pozitif tabii ki. Fakat daha önceden bu seviyelerden tepki alarak yukarıya gittiğini gördüğümüz için HOT'un kademeli alım için bu fiyatlanmaların gerçekten çok makul olabileceğini söylemek lazım. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkes kendi kararıyla bunları yapmak durumundadır diyelim kıymetli arkadaşlar. Peki arkadaşlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Düşüş piyasaları her zaman alım fırsatlarıdır. Kenarda nakitiniz olması şartıyla. Düşüş piyasasında da olsak, alıyor da olsanız kenarda yine her halükarda nakitinizin olması gerekiyor. Olur da biraz daha düşerse diye aşağıdan alabilmek adına uzun vadeli biriktirdiğiniz projeleri alabilmeniz için çok güzel seviyeler aslında bana kalırsa. Tabii ki düşme ihtimalimiz söz konusu. Bunun için de sizlere ne diyorum? Nakit olması kesinlikle gerekiyor. Bunların tümünü kendi risk analizinizi yaparak değerlendirmeniz ve neticeye erdirmeniz kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.